Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Riteş'in verdiği bu numara kapalı. Sabahtan beri ulaşılamıyor. Riteş'i arayayım.
Merhaba Aryan.
Alo Riteş. Bana Lovely için verdiğin numaraya ulaşamıyorum. Ona ulaşmam gerekiyor. Sende onun adresi falan var mı?
Bir adresi olsa bilirdim ama yok. Nerede yaşadığını kimse bilmiyor.
Nasıl yani? Ona ulaşmak istediğinizde nasıl buluyorsunuz?
Telefonla. Lovely'nin nereden gelip nereye gittiğini kimse bilmez Aryan.
Tamam, sağ ol. Ne yapacağım? Bu işin aslını öğrenmem lazım.
Bihan, gel oğlum kahvaltıya geçelim hadi. Thapki kızım.
Efendim anne.
Herkes geldi işte, kahvaltıyı getir. Tina sen de yardım et hadi.
Tamam babaanne.
İstemem.
Ama sen bu yemeği çok, çok, çok severdin.
Evet ama istemiyorum.
Thapki sırf sen seviyorsun diye bunları senin için yaptı. Hem oğlum yemeğe saygısızlık edilmez. Thapki'nin hatırı için biraz ye lütfen.
Ah! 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 Ne? M. Git buradan, git! Çekil! Çık dışarı!
Anne, anne, dikkat et, ne yapıyorsun?
Git buradan!
Düşeceksin. Hem bu lastik, bu keçi... Ne oluyor?
Bu hayvan var ya, bu lastiği çiğniyordu. Sonra da birden benim peşime düştü. Onun yüzünden ne kadar çok koştum. Ama o kadar uğraşmama rağmen bir türlü benim peşimi bırakmadı. Sürekli peşimden geldi. Çok yoruldum, çok. Gerçekten sıkıldım.
Tamam neyse, hadi sen git otur da kahvaltını et hadi.
Ama şimdi ben nasıl rahat oturayım ki? Samar ve Tina için o kadar uğraştım. Diyorum ki Samar ve Tina ile kahvaltı edeceğim. Bakayım bugün ne varmış.
Hadi geçin oturun. Ben de bunu dışarı götüreyim artık. Hadi bakalım.
Dur babaanne, ben götürürüm onu.
<laughs> Hadi.
Tamam, gönder.
Senin neyin var? Sen niye böyle davranıyorsun ha? İkimizin arasında her şey yolunda değil miydi? Ama sen dün gece neler yaptığını söyle çabuk bana.
Bak.
Bu da ne?
İşte bu yüzden böyle davranıyorum.
Aryan, ama bu aynı bana benziyor. Sanki ikizim. Bu inanılmaz. Kim bu kadın?
Kim olduğunu sen söyle Thapki.
Telefon senin. Bunları sen gösteriyorsun. Kim olduğunu bilmiyor musun? Söylesene.
Biliyorum. Bu Lovely.
Lovely. Babamı görmeye gelen adam da onun adını söylemişti değil mi?
Çünkü doğruyu söylüyordu. Bu Lovely. Ve
Ve sen de benim Lovely olduğuma inanıyorsun. Thapki değil. Böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin sen? Ben Thapki Bihaan Pandey. Böyle kıyafetler giyip ortada dans mı edeceğim?
neden olmasın? Sonuçta ikinizin yüzü de birebir aynı.
Bu. Peki bu kim? Aryan mı? Ya da sen Bihan mısın? Sizin yüzleriniz de birebir aynı değil mi? Peki sen benim kocam mısın? Bu ailenin oğlu musun? Çocuklarımın babası mısın? Hayır değil mi? Demek ki aynı yüz iki insanı aynı yapmıyor. Hatırlıyor musun? Seni ilk kez gördüğümde ben sana ne demiştim?
Sen Aryan Khanna değilsin, sen Bihaan Pandey'sin.
Eğer sen ve Bihan benzeyebiliyorsanız ben ve Lovely niye benzemeyelim? Hem benim yüzüm benim bile değil. Estetik ameliyatın sonucu bu. Yani yüzüm onunkine benziyorsa, Lovely'ninkine benziyorsa benim ne suçum var? Yeter artık Aryan. Benden yeterince şüphelendin. Sana tekrar tekrar Thapki olduğumu kanıtlamaktan ben çok yoruldum.
Ama artık yeter. Bu kadar yeter. Zaten ne yapsam seni bir türlü inandıramıyorum. Bir türlü inanmıyorsun bana. Çünkü sen benim kocam Bihaan değilsin. İşte bu yüzden benim kim olduğumdan şüphelenmeye de hiç hakkın yok senin. Bunu sakın unutma. Bay Aryan Khanna.